Partisi, Cumhur İttifakı'na katılım şartı olarak altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun kaldırılması talebine AK Parti'den problem yok yanıtı verildiğini söyledi. Kadınların büyük mücadeleler vererek kazandığı haklar her geçen gün tırpanlanmak isteniyor. Müftülere nikah yetkisiyle medeni kan-, hukukta açılan gedik, boşanmalarda aile arabuluculuğu, nafaka tartışmaları, altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesi yasasının kadınlara çok fazla haklar verdiği iddiasıyla kaldırılmak istenmesi sadece birkaç örnek. Kadın hareketinin ısrar, ısrarlı çabaları sonucu iki bin on iki yılında kabul edilen yasa, yuva yıkan yasa olarak yeniden hedefe konuluyor. Bütün bu beyanlardan kadınların hayatları üzerine seçim pazarlığı yapıldığını görüyoruz. Her gün kadınların öldürüldüğü, şiddetin hayatın normal bir unsuru haline getirilmek istendiği bu ülkede kadınları en hızlı ve net şekilde koruyan en temel yasa için kaldırırız tabii deniliyor. Sokaklarda ve hayatın her alanında nefret suçunun devam etmesini, L G B T'liler için hayati tehlikeler yaşanmasını hiç ama hiç önemsemeyen iktidar, nefret suçu anlaşması ile ittifaklar kuruyor gözümüzün önünde. Yeniden Refah Partisi'nin şartlarına bakıldığında karma eğitimin de masaya yatırılmış olduğu görülüyor. Ayrımcılık yapanların, istismarı affedenlerin, kadın cinayetlerini görmezden gelenlerin sandıkta da sokakta da karşısında olacağız. Kadınları yok sayanlara oy yok.